Bir akşam sofrasında sık sık misafir ettiği Behçet Kemal'e dönerek, "Sen çabuk şiir yazarsın. Şu içerideki odaya çekil. Ben de hangi nitelikleri görüyorsan hepsini anlatan bir şiir yaz" emrini verdi. Behçet hemen içeri odaya geçti. Aradan yarım saat geçti geçmedi bir büyük manzume ile döndü. Atatürk, "Oku bakalım" dedi. Behçet mısralarını, ses değerini vurgulayarak o canlı ve sevimli okuyuşu ile manzumeyi söylemeye başladı. Bunda Atatürk'ün yiğitliği, zaferleri, devrimleri bir bir dile geliyordu. Fakat her zaman Behçet'e bol bol iltifat eden Atatürk durakladı, yüzünde bir gölge dolaştığını hissettim. Behçet, "Olmamış" dedi. "Benim asıl bir niteliğim var ki onu hiç yazmamışsın." Hepimiz şaşırmıştık. Bu yazılmayan niteliği ne olabilirdi? Atatürk bizi fazla bekletmedi ve "Benim asıl niteliğim" dedi, "öğretmenliğimdir. Ben milletimin öğretmeniyim. Bunu yazmamışsın." Bir öğretmen olarak ve öğretmenin misyonuna inanmış birisi olarak heyecandan ve gururdan ağlayasım geldi. İmkan olsaydı ellerine kapanmak isterdim. Öğretmene böyle bir yüce saygıyı en yüce ağızdan işitiyordum. Gerçek de buydu. 19 Mayıs'ta Samsun'a ayak bastığı zaman yapayalnız bir adamdı. Yapmak isteyip de gizlemek zorunda olduğu şeyleri düşündükçe bu yalnızlık heybetleşiyor. Millet elbette ki her zamanki gibi mert ve fedakar milletti. Fakat onu kandıranlar, bu gök gözlü paşanın İslamiyet'e ihanet edeceğini söyleyen cahillerin ve ajanların etkisindeydi. Tek tük fertler dışında gerçek bir aydın tabakası da mevcut değildi. Bu gök gözlü paşa yalnız hilafet ve saltanatı kaldırmakta kalmayacak, dini yüzyıllardan beri içerisine düştüğü politika çamurundan çıkaracak, müsbet bilimleri hayata egemen kılacaktı. Laik bir devlet kuracaktı. O günlerde memleketin yarısı yabancı işgali altındaydı. Daha kötüsü ümitler sönmüştü ve çoğu insanlarımız bir büyük devletin himayesini aramaktaydı.
Böyle bir günde o, ya istiklal ya ölüm dedi. Bu korkunç engelleri aşmak ve milletine yepyeni bir kimlik kazandırmak için sonsuz sabırda bir öğretmen olması gerekirdi. Neyi başarmışsa hep bu öğretmenliği sayesinde başarmıştı.